Yıllar önce başlatılan bir proje için bir araya gelen bilim adamları devasa bir teleskop tasarladı. Bu teleskobun amaçları ise gerçekten çok enteresan. Teleskobun en önemli amaçlarından biri evrenin en eski görsellerini dünyaya göndermek. Peki bu gerçekten mümkün olabilir mi? Bu videoda James Webb Uzay Teleskobu'ndan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım. 10 milyar dolar değerinde olan James Webb Uzay Teleskobu 25 Aralık 2021'de uzaya fırlatılmıştı. Teleskobun ünlü Hubble Uzay Teleskobu'nun yerini alacağı söylendi. Uzayda çeşitli incelemeler yapması planlanan teleskobun iki önemli hedefi var. Biri 13,5 milyar yıl önce evrenin bilinen ilk yıldızlarının fotoğrafını çekmek. Diğeri de dünyaya çok uzak mesafedeki yaşanılabilir gezegenleri bulmak olduğu açıklandı. Uzaya fırlatıldıktan sadece birkaç ay sonra NASA, James Webb Uzay Teleskobu'nun çektiği tamamen renkli fotoğrafları yayınladı. Dünyaya milyarlarca ışık yılı uzaklıkta olan galaksileri de içeren fotoğraf, evrenin bugüne kadar çekilmiş en derin ve en detaylı fotoğrafı olarak tanımlanıyor. Fotoğraf önce Beyaz Saray'da verilen bir bilgilendirme sırasında ABD Başkanı Joe Biden'a özel olarak gösterildi. Ardından da internet ortamında paylaşıldı. Fotoğrafta görülen aslında Southern Hemisphere bölgesinde birden çok galaksinin toplandığı Volans takım yıldızlarını gösteren bir alan. Biden'la ve ardından kamuoyuyla paylaşılan fotoğraf James Webb'in ilk hedefini gerçekleştirebileceğini gösterdi. Galaksi topluluğu aslında dünyaya çok da uzak değil. Sadece 4.6 milyar ışık yılı uzakta. Ancak bu birkaç galaksinin bir araya geldiği yerde aslında çok çok daha uzakta olan cisimlerin ışıkları da büyütülmüş şekilde görülebiliyor. Bu da zoom lensinin uzay teleskoplarında astronomik karşılığı olan yerçekimi etkisiyle mümkün olabiliyor. 6,5 metrelik altın aynalı ve süper hassas kızılötesi araçlarıyla Webb, büyük patlamadan yaklaşık 600 milyon yıl sonrasına kadar var olan galaksilerin bozulmuş şekillerini de fotoğraflamayı başardı. Yani bu fotoğrafın bugüne kadar çekilmiş en derin evren fotoğrafı olduğunu söylemek mümkün. Daha da önemlisi bilim insanları Webb'in elde ettiği verilerin kalitesine bakarak aslında teleskobun bu fotoğrafta görülen cisimlerden çok daha ilerisini de görebildiğini söylüyor. Hubble haftalarca uzayda kalarak buna benzer bir sonuç elde etmeye çalışmıştı. Webb ise bu derinlikteki cisimlerin görüntülerine ulaşmak için sadece 12,5 saatlik bir gözlem yaptı.
NASA ve uluslararası ortakları olan Kanada ve Avrupa Uzay Ajansları Webb'den gelen diğer renkli görselleri de paylaşacak. Böylece Güneş sistemi dışındaki gezegenlerle ilgili de daha detaylı bilgi edinebilecek. Uzun yıllar boyunca uzayda çalışması beklenen James Webb Uzay Teleskobu'nun dünyaya göndereceği bilgiler merakla bekleniyor. Her hafta düzenli olarak yayınlanan bilgi içerikli videoları kaçırmamak ve bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.